Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 12. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Şiir ünitesindeyiz ve bu ünitenin ikinci konusu toplumcu gerçekçi şiir. Güzel bir konu arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bu sırada sizlerden de ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız. Öyleyse toplumcu gerçekçi şiire hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 1920 yılından itibaren özellikle Nazım Hikmet'in öncülüğünde başlayan ve toplumdaki sorunları ele alıp sosyalist bir çizgide dile getirmeyi amaçlayan sanat anlayışına biz toplumcu eğilim diyoruz. Toplumcu eğilim, yani topluma yönelen, onları tanıyan, toplumun sorunlarını dile getiren bir şiir anlayışıdır ki sadece şiirde değil, romanda da vardır toplumcu eğilim anlayışı. Toplumcu gerçekçi şiir anlayışının oluşmasında Mayakovski'nin büyük bir rolü vardır. Kendisi Rus bir şairdir. Nazım Hikmet işte Mayakovski'den etkilenmiştir. Onun çizgisinde şiir hayatına devam etmiştir ve edebiyatımızdaki bu toplumcu gerçekçi şiiri oluşturmuştur. Dolayısıyla aslında öncüsü Mayakovski diyebiliriz. Bu şiir anlayışı genel olarak yoksulluk, yaşam mücadelesi, eğitimsizlik, işçiyle köylülerin sorunlarını, onların ezilmesini, sömürülmesini, eşitsizliği ve baskıyı konu olarak işlemişlerdir. Yani gördüğünüz gibi toplum sorunlarına kayıtsız kalmamış, toplum sorunlarını dile getirmişlerdir. Ve bu anlayıştaki isimler gerçek sanatın halka yaklaşan, onun sorunlarını dile getiren, onun sorunlarına çözüm üreten bir sanat olduğunu düşünmüşlerdir. Yani sanat toplum içindir demişlerdir. Dolayısıyla burada da hemen altını çizmiş olalım. Şiiri de geniş kitlelere hitap etmek, onları harekete geçirmek için yazmışlardır. Yani amaçları sanat yapmak değil, amaç neydi? Toplum sorunlarını dile getirmek ve toplumdaki bu sorunları çözmek. Dolayısıyla şiiri, sanatı bir araç olarak görmüşlerdir. Amaç şiir değildir. Amaç topluma ulaşabilmek, onları etkileyebilmek, onları harekete geçirebilmektir. Dolayısıyla şiirin biçimi önemli değil. Önemli olan neydir arkadaşlar? İçeriğidir. Şekline çok takılmamışlardır. Zaten bununla birlikte serbest şiiri de oluşturmuşlardır. Yani şiirde ölçü, kafiye vesaire bunları yok saymışlardır. Yani şiirdeki estetik yön olmasa da olur demişlerdir. Ama saf şiirciler, bundan önceki videoda anlatmıştım. Onlar nasıl düşünüyordu? Onlar da bunun tam tersini düşünüyorlardı. Yani şiir estetik olarak güzel olsun, şekil olarak güzel olsun, gerisi önemli değil. Ama toplumcu gerçekçi sanatçılar ise tam zıttını düşünüyor. Ve az önce de söylediğim gibi serbest nazımı savunmuşlardır. Zaten Nazım Hikmet arkadaşlar serbest ölçünün Türk şiirine iyice yerleşmesini sağlamıştır.
Çünkü öyle bir kaygısı yok ki, yani şiir ölçülü olsun, aman kafiyeli olsun, aman kurallara bağlı kalayım. Hayır, önemli olan kitlelere ulaşabilmek, onlara dokunabilmek. O yüzden kurallara çok takılmamışlardır. Yine bu anlayıştaki sanatçılar kafiye ve redifi kullanmamışlardır. Peki o zaman ahenk nasıl sağlanmıştır? Ahenk kelime ve ses tekrarları yapılarak sağlanmıştır. Ve yine altını çizmiş olalım, ideolojiyi şiire dahil etmişlerdir. Yani şiirlerinde onların siyasi düşüncelerini, dünya görüşlerini net bir şekilde görmek mümkündür. Şairler bu şiir anlayışıyla birlikte o döneme kadar işlenmemiş konulara ve kavramlara da değinmişlerdir. Yani önemli yenilikler yapmışlardır. Gördüğünüz gibi hem şekil olarak hem de içerik olarak güçlü bir hitabete yer vermişlerdir. Çünkü amaç neydi? Amaç toplumu harekete geçirebilmek. Bunu yapmak için de bir hitabetin olması gerekiyor. Özellikle Nazım Hikmet'in şiirlerinde bu fazlasıyla ön plandadır. Yalın bir dil kullanmayı tercih etmişlerdir. Zaten arkadaşlar amaç neydi? Toplum sorunlarını dile getirmek, topluma ulaşmak, onları yönlendirmek, etkilemek değil miydi? Bunu ağır bir dille yapabilir misin? İmgesel bir dil kullansan bunu yapabilir misin? Hayır, yapamazsın. Anlatımının da sade, anlaşılır olması gerekiyor. Artık bunu mantıken de anlamamız gerekiyor diyorum ve şimdi bir de toplumcu gerçekçi şairlere göz atalım. Başta Nazım Hikmet var dedik. Bunun yanında Attila İlhan, Rıfat Ilgaz, Hasan İzzettin Dinamo ve Ercüment Behzat Lav bu anlayışta ön plana çıkan isimlerdir. Özellikle Nazım Hikmet, Rıfat Ilgaz, Attila İlhan, bunları hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayacağız. Ve şimdi Kerem gibi şiiri karşımıza geldi. Nazım Hikmet'in oldukça meşhur bir şiiridir. Der ki Nazım Hikmet, ben diyorum ki ona kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? <laughs> Gördüğünüz gibi baya bir etkili şiir. Yani diyor ki kardeşim diyor, senin de başın belaya girecek, onun da girecek, hepimizin girecek ki biz bir şeyleri değiştirebilelim. Zaten bunun da bedelini ödemiştir. Uzun yıllar cezaevinde kalmıştır. Sonra bir ara serbest kalmış. Tekrar tutuklanma durumu olunca Rusya'ya kaçmış. Orada da hayatını kaybetmiştir. Nazım Hikmet böyle çalkantılı bir hayatı vardır. Çok da önemli bir isimdir gerçekten bizim edebiyatımız için. Bu şiirde şöyle yazdığı ifade edilir. Arkadaşlar der ki yeter artık, yani yıllarca cezaevinde kaldın, 10 yıl 15 yıl cezaevinde kaldın, hala akıllanmıyorsun, hala böyle siyasi şeyler yazıyorsun der. O da çok kızar arkadaşlar. Der ki ya ne diyorsunuz siz? Siz yanmasanız ben yanmasam nasıl aydınlığa ulaşacağız diye bu şiiri yazar. Bu düşüncesinden hiçbir zaman vazgeçmez ve der ki hava kurşun gibi ağır. Bağır bağır bağırıyorum der, devam eder şiirine. Neyse, güzel bir şiir, merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Ve şimdi de Nazım Hikmet Ran'ın Şöyle bir hayatına hızlıca göz atalım. Nazım Hikmet Selanik'te doğmuştur ve Heybeliada askeri okuluna kayıt olmuştur. Yani aslında bir askerdir ama daha sonra askerlikten ayrılmıştır. Bu yönde ilerlememiştir. Yine videonun başında bahsetmiştim Mayakovski'den. İşte arkadaşlar Nazım Hikmet bu Rus şairden etkilenmiştir. O yönde ilerlemiştir ve Türk edebiyatındaki şairleri de sanatçıları da kendisi etkilemiştir. Ama temelde kim vardır? Mayakovski vardır. Birçok anlamda benzerliği vardır Nazım Hikmet'in. Birazdan birkaç şey daha ilave edeceğim. Türk şiirinde biçim ve tema olarak yenilikler getirmiştir. Tema olarak gördüğünüz gibi toplum sorunlarını böyle ağır bir şekilde zaten işlemiştir. Bu önemli bir yeniliktir. Bununla birlikte şiirin şeklini de değiştirmiştir. Mesela ölçü kullanmamıştır. Serbest şiir kullanmıştır. Bu da büyük bir devrimdir Türk şiirinde. Bunun da öncüsü Nazım Hikmet olmuştur. Eserlerinde toplumsal konulara eğilmiştir ve toplumcu gerçekçi şiirin öncüsü olmuştur Nazım Hikmet. Sadece şiirin değil, aynı zamanda aslında bu anlayışın öncüsü olmuştur. Çünkü bu anlayış sadece şiirde değil, hikayede de, romanda da, tiyatroda da, yani birçok alanda da kendisini göstermiştir. Bunun öncülerinden bir tanesi Nazım Hikmet'tir. Yine az önce de ifade etmiştim, serbest şiirin de öncüsü yine bizim edebiyatımızda Nazım Hikmet'tir. Ve Nazım Hikmet fütürist bir şairdir. Birazdan bunun da ne olduğunu şöyle madde madde sizlere aktaracağım. Temelinde aslında makineleşme vardır, hız vardır, teknoloji vardır. Dolayısıyla Nazım Hikmet de bu anlamda fütürist bir sanatçıdır. Yine Mayakovski gibi. Eserlerine göz atacak olursak arkadaşlar bir sürü şiir vardır. Mesela Kurtuluş Savaşı Destanı, Kuvayi Milliye Destanı, Memleketimden İnsan Manzaraları. Mesela bu kitapta şiir olarak geçiyor ama evet şiir şeklinde aslında orada bir hikaye tasvir edilir. Haydarpaşa'da trene biner, tutukludur. Oradan Anadolu'da bir cezaevine nakledilecektir. Oradaki bütün gözlemlerini resmen roman olarak yazmıştır ama şiir şeklinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok şiiri vardır burada Nazım Hikmet'in, hatta fazlası vardır. Şiirleri boldur. Bununla birlikte tiyatrosu vardır, romanı vardır, mektupları vardır. Yani birçok türde Nazım Hikmet'in eseri var diyebiliriz. Ve şimdi de fütürizme değinelim. Gelecekçiliktir arkadaşlar. 20. yüzyılın başlarında İtalya'da şair Marinetti tarafından ortaya çıkarılmış bir akımdır. Ve daha çok resim, şiirde etkili olmuştur fütürizm ve doğal olarak da kendisinden önceki birçok akıma da tepki göstermiştir. Fütüristler makinenin gücüne inanmışlardır ve sanatın her türüne makine ve hızı dahil etmişlerdir. Özellikle Nazım Hikmet'in bir şiiri var. Oradan aklınızda hep kalsın arkadaşlar. Makineleşmek istiyorumdur o şiirde. Orada der ki tırım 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 tırak makineleşmek istiyorum der. Makinenin ne kadar önemli olduğunu özellikle tarımda bunu ifade etmiştir o şiirde. İşte onun da temelinde fütürizm vardır. Bu bilgi de aklınızda bulunsun. Serbest nazmı savunmuşlardır. Ölçü, uyak ve nazım biçimine de karşı çıkmışlardır. Tanıdık geldi mi? Gelmiştir tabii ki. Çünkü bunun da öncüsü bizim edebiyatımızda kim?
Nazım Hikmet. O da serbest şiiri bizim edebiyatımıza getirmiştir. Ölçüye, kafiye çok fazla önem vermemiştir. Bu akımın dünyadaki temsilcileri ise Marinetti ve Mayakovski'dir. Bu isim de zaten tanıdık geldi diyorum ve şimdi arkadaşlar Attila İlhan'a geldik. Kendisi İzmir Menemen'de doğmuştur. Hukuk fakültesinde okurken buradaki eğitimini sonlandırmış ve çeşitli gazete ve dergilerde yazmıştır. Hatta dergilerde çıkarmıştır Attila İlhan. Eserlerinde aşk, ölüm, macera, kavga, kahramanlık gibi temaları işlemiştir. Ve daha çok arkadaşlar şiirde Cebbaroğlu Mehmet adlı eseriyle tanımıştır. Bu şiiri gerçekten güzel. Bu videodan sonra açıp kendi sesinden o şiiri dinlemenizi tavsiye ederim. Başlangıçta toplumcu gerçekçi şiir anlayışıyla yola devam etmiştir şiirde. Ama daha sonradan bireyin iç dünyasına yönelmiştir. Hatta son zamanlarda da klasik edebiyata yönelmiştir. Yani divan edebiyatına biraz ilgi duymuş ve onun da etkisiyle şiirler yazmıştır Attila İlhan. Ve çıkarmış olduğu bir dergi var arkadaşlar, Mavi Dergisi. O dergi etrafında toplanan sanatçılar vardır ve böylelikle edebiyatımızda Maviciler topluluğu oluşmuştur. Daha çok ulusal bir edebiyatı savunmuştur bu topluluktaki sanatçılar. Ve gördüğünüz gibi Attila İlhan'ın da birçok eseri var. Şimdi hepsini saymamız mümkün değil. Tabi şiir ünitesindeyiz. Onun daha çok şairlik yönü ön plandadır. Ama arkadaşlar kendisi roman yazmıştır. Birçok filmin senaryosunu yazmıştır. Mesela şunu hatırlarsınız. Şoför Nebahat oldukça meşhur bir filmdir. Bununla birlikte Gezi Yazısı da vardır, Abbas Yolcu diye. O da yine Gezi Yazısı'nda aktardığımız önemli olan bir eserdir. Yani üretken bir sanatçı Attila İlhan diyorum ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım bu videoda sınavlarda, derslerde sizlere büyük bir katkı sunacaktır. Güzel bir konuydu toplumcu gerçekçi şiir anlayışı. Anlaşılması da oldukça kolay. Zaten isminden de birçok özelliğini kavrayabiliyoruz. Yine bu anlayışta önemli isimler vardı. Nazım Hikmet gibi, Attila İlhan gibi. Onları zaten günlük yaşamda da biliyorsunuzdur ya da en azından bilmeniz gerekiyor diyerek veda ediyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Umarım kanalıma abone ol tuşuna basarsınız. Bunu yaparsanız emeklerime bir karşılık verirsiniz. Bana destek olursunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonraki videoya mutlaka gelin.